Ay bizim birinci odamızın kolunun vidası böyle çıktı.
İyi. Biraz daha kısalım. Yok, iyi böyle. Tamam, iyi. Bir sıkıntı olmaz. Hı hı. Şimdi orada devam edilecek zaten.
Ne ameliyatı?
Ee, ama şimdi baştan biraz veriyoruz, toparlasın süre gidecek. Ee, büyük bir operasyon geçirecek. Ünitesini burada küvezde kalacak bir süre. Problem yaşamamak için gerdirip tekrar açıyorum. Tamam mı? Yani vücut ısısını dengelemek için yavaş yavaş yükselecek küvez. Şimdi çocukta dehidrasyon var. Bakın dehidrasyon var. Önemli bir şey. Arkaya bakalım. Çok dikkatli bir şekilde incitmeden. Mümkün değil.
Mor.
Aynen. Ağrı kesici yaptım. Şimdi iyi hali. Çok
Sargı bezi.
şekilde. Tamam. İyice sıkıyorsun ama. Şöyle kesme şeyde makineyle tıraş görüyorsunuz değil mi? Bak şurada damarı, şurada. Fark ettiniz mi? Net bir şekilde. Şu damarı hissediyorum. Çentik yapayım.
Siz ilk hafta değil mi? Evet. Köpek ameliyatı. Ee, şöyle tutuyoruz. Evet. Şu iki e, kemik arasında bir e, sulkus, yani boş enjeksiyon yapabiliriz. Ya da şuradan yine aynı şekilde iki kemiğin ortasında dört parmağınızın tam ortasında Ee, ilk önce enjektörü hafifçe çekiyorsunuz. Kan gelmediği zaman e, oraya zerk ediyoruz. Tamam. Ee, biz Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak Mersin Üniversitesi Laborant ve Veteriner Sağlık Teknikerliği bölümünde okuyan öğrencilerimize e, burada gerek e, ameliyathanelerde, gerek e, bizi asiste etmeleri adına ve e, kedi köpek hastalıkları, beslenmeleri konularında e, onlara sektör uygulamaları dersinde yardımcı olmaya çalışıyoruz. Sektör uygulamaları dersinde kedi ameliyathane, köpek ameliyathane, anneli yavru ve kedi köpek hastalıkları bölümleri olarak dörde ayırıyoruz. E, ayda bir olarak e, rotasyona tabi tutuyoruz ve tüm e, bölümlerde çalışmalarını sağlayarak e, onları e, en uygun ve en güzel şekilde e, yetiştirmeye çalışıyoruz. kırk sekiz öğrencimiz var. E, kırk sekiz öğrencimize biz e, gerek alet ekipmanların kullanımı konusunda, gerekse e, hayvanlara yaklaşımları, davranışları ve onların nasıl besleneceği, nasıl bakımı yapılacağı veya diğer e, ameliyathanelerde bize yardımcı olmaları için, asistanlık yapmaları için e, bu görevleri en güzel şekilde ifa etmeleri için biz yardımcı olmaya çalışıyoruz. Mersin Üniversitesi'nde teorik bilgileri e, alınan öğrenciler burada uygulamalarını güzel bir şekilde e, gerçekleştiriyorlar. Gerek enjeksiyonların yapılması, gerek e, serumların takviyelerinin nasıl yapılacağı, damar yolları e, nasıl açılacağı ve diğer e, bizdeki kullanılan e, küvez gibi ya da işte koter cihazları, inhalasyon cihazlarının kullanımı konusunda bizlerden bilgi alıyorlar. Biz Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak gönüllü stajyer öğrencilerimize burada her türlü uzman hekimlerimizce katkı sağlamaya çalışıyoruz. Bu katkı sağlamamız da bize geri dönüt olarak çok güzel yansıyor. Çünkü onlar da burada uygulamalı olarak kendilerini yetiştirdiklerini görünce Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne gönüllü stajyer olarak başvurmak istiyorlar. Biz de bu taleplerini geri çevirmiyoruz ve onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Mersin Üniversitesi'nde okuyorum. Veteriner Teknikerliği öğrencisiyim. Son sınıfım. İki dönemdir de okulumuz <laughs> sağ olsun gerçekten buraya geliyoruz. Sonra işte dört beş bölümümüz var. Kişilere göre ayrılmış sayı sayı. dört hafta yani bir ay bir ay aralıklarla dönüyoruz. Her hafta farklı bölümde olmuyoruz. dört hafta bir yere, dört hafta bir yere her yeri görmüş oluyoruz. Bu şekilde işliyor. Yani okulda daha yüzeysel kalırken burada direkt e, görebiliyor olmak, yeri geldiği zaman öğrendiğimiz zaman bizim yapabiliyor olmamız bence çok güzel bir şey. Okulda bulamadığımız bir imkan. Bu yönden ben kendimi çok şanslı hissediyorum. Birçok şeyi burada öğrendim. Çok fazla şeyi hatta stajda yapamıyoruz ama burada öğrendikten sonra yapabiliyoruz. O yüzden benim için çok verimli oldu.
Klinikte bulamayacağımız, özel klinikte bulamayacağımız imkanları burada bulabiliyoruz. Daha rahatız, pratik olarak, teori olarak da pratik olarak da hocalarımız daha çok yardımcı oluyor. Burada kedi köpek hastalıkları olsun, ameliyathaneler olsun, Postoplar olsun, bütün bölümleri görebiliyoruz. Büyükşehir Belediyesi'ne bu imkanlarından dolayı teşekkür ederiz.
Kedi, köpek, anne yavru vesaire gibi bölümlerde staj görüyoruz. Hocalarımız bize anlatıyorlar, biz de dinliyoruz. Ee, iyice kavradığımızı düşündükten sonra biz de yapabiliyoruz bazı şeyleri, damar yolu açmak, enjeksiyon gibi. Ee, servis olmasaydı zaten birçoğumuz buraya gelemezdik çünkü yol çok zor, çok zor bir yerde. O yüzden servisle e, alınıp servisle bırakılıyoruz. O yüzden çok iyi oluyor bizim için de. Ve tabii ki çok iyi bir imkan. Buradaki bütün hocalara <laughs> teşekkür ederim bize anlattıkları, öğrettikleri için.